Falan.
Bak bak bak. Bak dans ede ede gidiyor psikopat.
<laughs>
Durmadı da. Ha, durdu mu? Durmuyor.
Neden? Neden ki?
Siz almışsınız orayı.
Oğlum sıkmayın lan. Oğlum sıkmayın sıkmayın.
Hareketlere bak. Ya,
Abi tank getirdi.
ya siktir ya.
Size araç çıkarabilirim ama.
Mantıklı. Mantıklı.
Sırlı araç.
Çok mantıklı.
Ne diyorsunuz?
Kapıyı bir açsana.
Hı hı.
Ölüyorum.
Son sözünü söyle.
Evet.
Son sözünü söyle.
E, boğazımdan vurdun ayıp.
Son sözünü söyle dedim sana.
Ee,
Beni artık bıraksana ne olur.
Fobisi tuttu ya.
Bilmiyorum. Bana, abla bana sal. İki dakikada halledeyim.
Aa yüzüm.
Ağlama, ağlama.
Aa. Abi beni bırakın siz devam edin.
Ağla şimdi. Hayır seni bırakmam.
Beni bırakın siz.
Dur var ya, yolda bırakmayayım da.
Oğlum uzaklaştırma lan, getir kızı buraya.
Yolda bırakmayayım.
Lan getir. Oğlum vururum bak. Vallahi affetmem, vururum.
Abla eve bırakayım dedim kızı ya. Sokağın ortasına bırakacağım da.
Abi sırıtla da götürüyor ya. <laughs> Boş ver ya, biz böyle devam edelim. Nasıl fikir?
Hayda. Abla beni eziyor.
Abla tarayayım abla.
Abla. Abla. Abla gel abla. Abla.
Ağla. Map açmıyorum ya, yürüyü takip ederiz.
Çok güvenmiyorum ama okey.
Bakayım mı?
Yani what do you want şu an? <laughs> Sen bilirsin.
Tamam.
El freni. <laughs> Oğlum el freni değil.
Ben, ben hiçbir şey görmüyorum.
Atla.
Benzin. Ya ben nasıl komutanım arkadaş? Benzini ben katayım. Marşa ben basayım.
Ölmüş mü? Lan ben vurdum galiba onu ya.
Arkadaşlarım nerede? Konuş çabuk.
Özür dilerim vurduğum için ama kusura bakma.
Konuş. Yardakçılarım nerede?
Olmaz.
Bak iki seçenek. Bir, kafana sıkarım. İki, seni soyarım. Aracına bindiririm. Geri olduğu gibi gidersin.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Atak helikopteriyle geleyim buraya. Nasıl fikir?
Ben bunu soyuyorum ya.
<laughs>
Eee sapık.
Arkadaşlarım nerede? Geldi mi onlar?
Tek geldim buraya.
Yalan konuşuyor yörük. Öldü.
Öldü. İlayda abla. Pıt yaptı.
<laughs> Oğlum yazık lan.
Vallahi hiçbir şey olmadı herhalde de. Bayıldı.
Lan doğru doğru ben söylerim sana, devam et. Güven sıfır ya.
Salak güven. <laughs>
Lan doğru doğru ben söylerim sana.
Lan.
Allah cezanı. Kolum kırıldı.
Binayı coverlamadılar. Direkt açıktan geldiler.
Millet çatışıyor, biz geziyoruz burada.
Yo, binanın, binayı coverlayıp geldiler ya. Araçlarını göremiyorum ama.
Oğlum aldık kepi. <laughs> Bir dakika.
Zorlama sağdan sağdan.
Sigara mı yakacağım? Önümüzde bir şey varsa çığlık at.
Hangi araçla geldiler ona bakıyorum da göremedim.
Aa!
Ne var? <laughs> Ne var? Sigaramı düşürdüm.
<laughs>
<laughs> Gerizekalı.
Bir sorunumuz var. Dık.
İyi mi Yörük?
Ee, kabana ilerleyelim mi?
Ha?
Nereye?
İyi mi böyle?
Kaban.
Oo.
Yörük yörük araç gidiyor. <laughs> Yörük araç gidiyor.
Ya el freni çekmedim, tamam dur, eğittim ben onu.
Olabilir. Olabilir. Güzel olur.
Yörük ne yapacağız?
Bir ileride dur.
Kabana ilerleyin. Adamlar arenayı aldığında görmüş oluruz.
Yo eğittim ben onu, durur o ileride, bırak.
Ee, salıp oynayabiliriz. Ne diyorsunuz? Ne yapalım?
İndirmeyi arkaya yap. Kaptan salalım bence. Arka hangarı indirme yaptım.
Salalım.
Harbi sağladım ya. Sağladım o zaman.
Savunuyoruz. Discord'u veriyoruz adamlara ki adamlar oyunu çevir çevirmeye çalışsın.
Ben düştüm burada.
Ee, ses geç. Seni ben bunu olabilirim.
Beni sen mi vurdun? Ya. Ya abi biri beni alsın. Aa Yörük.
Dur dur.
Vuruldum.
Solution'ını vereceğim, dur. Damar yolu açtım.
Yörük epinefrin lazım bir miktar. Bir doz da morfin. Ee...
Yo bağımlı olursun olma.
<laughs>
Abi o
Ben yemin ediyorum e, düşmana güven dosta korkuyorum.
Abi benden başka kimseye vurmadın ki oyun başladı başlayalı. <laughs> Yörük oyunda beş defa öldüysem üçü senin T K yüzünden ve geri kaldıramaman yüzünden.
<laughs> Ne üçü ya? Ne alakası var?
Ee, supply plug buldum.
Tilt oldum bak. Harbi çıkartıp vuracağım şimdi.
Şimdi şeye gidiyorum.
Çok tilt oldum. <laughs>
Adamların bağlantısını keseceğim.
Ya bak, bir de orta parmak çekiyor. Döverim ben seni.